Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda bir takipçim var. Taha kardeşimiz de bugün yanımda. Onunla birlikte oynayacağım arkadaşlar. O zaman kan- e, lafı çok uzatmadan videomuza geçelim ama önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ama şöyle hazır verelim ben. Şöyle arkadaşlar videomuza geçelim. Bu arada dediğim gibi kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle mesela geçelim. Bu arada arkadaşlar önceki videoda belirttiğim gibi kulübümün adı Kralvex Ailesi. Hepsi büyük harflerde. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Herkes gelirse mutlu oluruz. Şöyle mesela geçelim bakalım. Şuradaki yüke gidiyorum. Şuradan biz de bir emoji verelim arkadaşlar. Gidek, orada Shelly ile El Primo var. Gelin kardeş, sizden korkan sizin gibi olsun. Gel kardeş, işte bu arkadaşlar. Bir takımı yok ettik. Güzel. Şimdi şuradan gidelim. Ortada yükler var. Tamamdır, bekle şu iki saniye sonra tamam, şu şeyimiz aksesuarımız gelsin. Abi saldır ikisine de. Alır mıyız ikisini? İşte bu. Çok güzel başladık arkadaşlar oyuna. Şöyle mesela kalan kişi o orada. Hayır ya, işte şey kalmış. Bu kötü oldu, bir dakika. Şurada arkadaşı var. Ona önce bir saldırı düzenleyelim. Tamam, onu aldık, sıra geldi sana. Kaçacak şimdi bu. Tamam. İşte bu arkadaşlar ya. Aldık turumuzu. Birinci olduk. Güzel bir galibiyetle başladık. Kazanma serimiz olduğu için beş dakika kupada aldık artı. Çok güzel oldu vallaha. Tabi Star Hediyesi yine şanssızlığımız üstümüzde. Şöylemesine dokuz yüz dört yüz yirmi dokuz kupa oldu. Colt geldi. Evet arkadaşlar, Colt geldi. Güzel. Şuradan yüz tane kredimizi de alalım. Güzel. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar kulübümüze gelmenizi bekleriz. Kulübümüz böyle, hatta şeyi de böyle. O zaman şöyle biz de hazır verelim. Devam edelim arkadaşlar. Bu videoya bu arada arkadaşlar elli like bekliyorum. Herkes şuradan videoyu durdurup hem like atsın hem abone olsun. Şimdi rakiplerimiz güçlü. Ama biz de güçlüyüz. Armut toplamıyoruz biz de arkadaşlar. Şöyle iki tanesini sal alalım. Tamam, güzel. Gidek. Şöylemesine nerede rakipler var ya? Ha, şurada Daryl var. Şöyle gittim, aldım Daryl'ı, güzel. Bo var orada. Bo bekle bizi. Geliyoruz. Büyük ihtimal Daryl'ın arkadaşı bu. İşte tamam, atladık, aldık, güzel. Abi bizim baş belası Barley burada ya. B var. Tamam, orada arkadaşı da var. Abi boş ver, hiç saldırmayacağım. Canım bitti zaten. Aa, Barley yine şey yapıyor, bize saldırı düzenliyor. Şöyle emojimizi koyalım. Oo, şimdi ne yapacağız? Tamam.
Şöylemesine buradan atladık. Tamam, bunu aldık. Bir de o adam aldı. Biz de o adama saldırdık. Şimdi tamam, güzel. Aldık onu da. Çok güzel arkadaşlar. Videoya çok güzel başladık. Şöyle mutlu olduğumuzu belirtelim ya. Aa, orada arkadaşımıza yardım atalım. Arkadaşı doğdu. Sorun yok bizlik. Barley'i de aldık. Tamam, güzel. O, orada adamlar var, bir dakika. Orada. Şimdi şuraya atladım. Onu aldım. Şurada şunu da az önce öldürmüştük bunu. Yok, bu değildi o. Ve çok güzel bir galibiyet alıyoruz arkadaşlar ya. Çok güzel bir galibiyet alıyoruz. Güzel, tamam ya. Güzel bir tur oldu bizim için. on dört kupa aldık. Şöyle biz de hazır verelim. Hızlıca bir devam edelim turlarımıza arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok güzel bir video oluyor arkadaşlar bu video. Çok güzel ilerliyoruz. Diğer videolara göre daha iyi, daha aksiyonlu galibiyetler. Artık arkadaşlar videolarıma takipçiler, takipçilerimle oynamaya daha da arttıracağım. Bu yüzden işte diyorum abone olun. Sizinle de oynayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. Aha, bir dakika, canımızı bitirdi. İntikam alırız böyle. Aha, şurada kit var. Hayır. O son anda vallahi, yoksa bununla uğraşamazdım. Abi alacak beni. Kötü oldu bu. Ha, ikisi sıkıntılıydı ya. Kit'ten mecbur, ultimi mecbur kullandım arkadaşlar. Yoksa Kit beni yakalayacaktı, alırdı. Şimdi şurada üç, iki, bir geldim. Gel, gel buraya bakayım sen. Hiç onlara dalmayacağım. Onlara beklenmedik bir anda dalacağım. Şu ultimin dolmasını bekleyeceğim. Aa, Kit bir saldırı yapacak bize. Tamam abi, hayır ya. Abi her yerimiz dolu ya. Abi videoyu güzel başladık ama bu çok kötü bir şey oldu. Nazar değdi ya. Baksanıza ya. Çok kötü bir şey oldu bu. Şuradan hazır verelim. Arkadaşımız Taha'yı da bekleyelim. Haydi bakalım. Onu da bekleyelim. Savaşçı seçsin o. Tamam. Daryl aldı o, güzel. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu tur onlardan intikamımızı alalım. Haydi bakalım. Güzel. Bakayım rakiplerimize, güçlü rakiplerimiz var. Ama biz de güçlüyüz. Şimdi ben şuradaki direkt yüke gideceğim. Evet, gidelim şuradan. Alalım şu yükü. Ondan sonra arkadaşlar nereye gidelim? Şu ileri tarafa doğru gidelim bence bir.
Oo, şurada kurabiyeler gibi şeyler var. Onları yıkarsak geçelim şuradan. Ha, güzel. Aa, orada adam var. Arkadaşımız da dalsın, biz de dalak. Abi dur, şuradan hemen şey yaptım. Kalkanı. Abi bunun arkadaşı ya. Bu ultisini kullanmasa işi zordu birazcık. Allah'a işimiz zor yani bizim bu. Benim acilen şu kalkanın gelmesi lazım. Yoksa ben bunlarla baş belliydi arkadaşlar. Ben dedim baş edemem ben kalkansız. Baksanıza. Hadi işte bu son anda Taha kardeşimiz geçti. Tamam, aha bunlar kaldı. Olsun arkadaşlar, güzeldi. Güzeldi. Yine ikinci olduk yine de. O zaman arkadaşlar şuradan. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz serilerin devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.